Hazreti Eyüb, İbrahim soyunun övünç kaynağı, Allah'ın nimetleriyle kuşatılmış bir kuldu. Malları, geniş tarlaları, sağlıklı ailesi ve güzel sürüleri vardı. Her sabah hamd dolu şükürle uyanır, her akşam Rabbine minnetle secde ederdi. Derin bir iman ve tevazu sahibi olan Eyüp'ün duası şuydu: Ya Rabbi, bana dünyada da ahirette de hikmet ve şükür lütfet. Ancak bir gece Eyüp'ün tarlalarındaki bereket kurudu. Sabah kalktığında ineklerin sütü kesilmişti. Günün ilerleyen saatlerinde kervanları yağmaya gelen hırsızlar tarafından talan edildi. Sürülerine kurtlar saldırdı. Akşam olduğunda evlerinin duvarları bir zelzeleyle yıkıldı. Çocukları enkaz altında kalarak şehit düştü. Eyüb ilk darbenin şokuyla titrerken yüreğinde şükür kıvılcımını söndürmedi. Hasarlı tarlalarda tek başına durdu ve Allah'a şöyle seslendi: Ya Rabbi, beni rızıklandıran, beni denemeye kadir olandır. Sınavın ağır, rahmetin engin olsun.